Merhaba arkadaşlar. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihli A Y T deneme sınavının matematik çözümlerinin videosuna hoş geldiniz. Bu videoda on altı ile otuzuncu sorular arasını çözeceğiz. on altıncı sorumuz bir çözüm kümesi kaç elemandır sorusu. Rasyonel bir ifadenin sıfır eşit olabilmesi için paydaki çarpanlarının sıfır olması gerekir. Tek tek bütün çarpanları sıfıra eşitlersek birinci çarpanımız olan x'ten bulacağımız kök sıfırdır. Şuradan sıfır kökünü buluruz. İkinci çarpanımız x kare eksi birden iki tane kök bulmamız gerekir. Köklerden birisi bir, birisi eksi bir olur. Üçüncü çarpanımız x kare eksi on altıdan yine iki tane kök buluruz. Bu köklerden birisi eksi dört, bir diğeri artı dört olur. Son çarpanımız olan x artı üçten tek kök buluruz. Buradan kökümüz eksi üç gelir. Yalnız bir şeye dikkat etmemiz gerekecek. Bulduğumuz kökler paydayı da sıfır yapıyorsa o kökleri çözüm kümesine dahil edemeyiz. Çünkü tanımsızlık yaratır. Mesela eksi bir kökü paydayı da sıfırlar. O yüzden bu kökü çözüm kümesine dahil edemem. dört kökü yine paydayı sıfırlayan bir sayı. Bunu da çözüm kümesine dahil edemem. Başka bir kök yok paydayı sıfırlayan. O yüzden çözüm kümemizde sıfır, bir, eksi dört ve eksi üç olmak üzere dört eleman bulunur. Doğru cevap E seçeneği olur. on yedinci soru. İkinci dereceden bir bilinmeyen denklem olduğuna göre A kaçtır? Şimdi denklemimizin ikinci dereceden olması için x'in üstünde bir kare görmemiz gerekiyor. Şu orta terim yetmiş iki x'te orada x'in kuvveti bir. Kare olabilecek tek aday a kare eksi otuz dört olan kısım. Şimdi burayı kare işleyip a'yı bulacağız. A kare eksi otuz dört iki olmalı. Buradan otuz dördü karşıya alarak a kare otuz altı, karesi otuz altı olan sayıların da altı ve eksi altı olduğunu biliyoruz. Yine ekstra bir düşünmemiz gereken bir şey var. A acaba altı mı eksi altı mı? Şimdi ikinci dereceden denklemlerde karenin yanındaki baş katsayının sıfırdan farklı olması gerekiyor ki denklemimiz ikinci dereceden olsun. Benim bu dikdörtgen için aldığım katsayımız a eksi altı. Bunun sıfırdan farklı olması gerekir ki denklemimiz ikinci dereceden denklem olabilsin. Dolayısıyla a altı olamaz. Geriye eksi altı kalıyor. Doğru cevabımız C seçeneği. on dokuza bakalım. Denklemin çözüm kümesi nedir denilmiş. Aslında çözüm kümesi nedir sorularını şıklardan deneyerek yapmak daha mantıklıdır ama biz bunu uzun uzun çözelim. Sağ tarafı eksi dört parantezine alıp düzenleyelim. Eksi dört parantezinde x artı bir olacak. Her iki tarafta x artı bir çarpanları hemen şunu düzeltiyorum. Eksi dört parantezinde x eksi bir olacak.
Her iki tarafta x eksi birler sadeleşir ama sadeleştirdiğimiz şeyin kökünü çözüm kümesine dahil etmemiz gerekir. X eksi bir eşittir sıfırdan x'in bir olmasını unutmamamız lazım. Çözüm kümesine bir dahil edeceğiz. Peki sadeleştikten sonra geriye kalanları çözersek geriye de x eksi üç eşittir eksi dört eşitliği kaldı. Buradan x eksi bir çıkar. Bir de sadeleştirdiğimiz kök vardı. Çözüm kümesi eksi bir ile birin olduğu D seçeneği olur. on sekize bakalım. Yine bir sadeleştirme sorusu. Her iki taraftan üç x eksi birleri sadeleştirebiliriz ama sadeleştirdiğimiz şeyin kökü olan bir bölü üçü çözüm kümesine dahil etmemiz şartıyla. Geriye şurası kaldı. Dikdörtgen içine aldığım yer. Bunu çözebilirim. X'leri bir tarafa toplarım. iki x eşittir bir. X bir bölü iki olur. Ama sadece bir bölü iki değil bir bölü üç de olacağını biliyorduk. Çözüm kümemiz bir bölü üç ve bir bölü ikinin olduğu D seçeneği olur. yirmiye bakalım. Denklemin diskriminantı nedir diye sorulmuş. Hemen bir delta hesaplayacağız. B kare eksi dört A C'den. Şimdi B'miz eksi beş, karemiz yirmi beş olur. Eksi dört çarpı A'mız üç, C'miz de eksi iki. Bu eksi dört, eksi üç, eksi iki çarparsak artı yirmi dört olacak. yirmi beş ile de yirmi dört toplayacağız. Denklemimizin diskriminantını kırk dokuz olarak buluruz. Doğru cevabımız A seçeneği olur. İkinci dereceden bir denklemin çözüm kümesi nedir diye sorulmuş. Bunu çarpanlar ayırarak bulamayacağız. E, mecburen delta metoduna girmemiz gerekir ama tabii test tekniği şöyle anlatayım bir de. Mesela bu denklemin kökler toplamı eksi altıdır. Onu şöyle bir not edelim. Kökler çarpımımız da ikidir. Şimdi kökleri çarpmak biraz zor ama hani şıklarda kök ol-, olmaya adaylar, toplaması kolay. Kökler çarpımımız da iki. Şimdi mesela A şıkkındaki kökleri topladığımız zaman acaba eksi altı oluyor mu? Olmuyor. B'deki kökler toplandığı zaman da eksi altı olmaz. Mesela E şıkkına bakarsak kökleri toplarsak kök yedi artı kök yedi götürür ve eksi altı olur. Ama mesela şöyle bir handikap yaşayabilirdik. Toplamları eksi altı olan başka bir seçenek daha olabilirdi. Bu sefer de çarpımları iki olanlara bakacaktık. O şekilde doğru cevaba ulaşacaktık. Yani burada bunu uzun uzun çözmektense işte diskriminant metodundan biliyorsunuz ki şöyle çok güzel kurallarımız var bizim. Eksi b artı kök delta bölü iki a. Kökün biri bu, diğeri de eşleniği oluyordu eğer katsayımız rasyonelse, ki katsayılarımız rasyonel. Şimdi delta hesaplayacağız. Sonra burada yerine yazacağız. Mesela ben hemen hesaplayayım. Eksi altı artı kök delta. Şimdi bunun b kare eksi dört A C'si şöyle denklemi üstüne hesaplarsak deltayı otuz altı eksi sekiz yapıyor.
Yani yirmi sekiz. Kökümüzü alalım. yirmi sekiz bölü iki a. iki. Şimdi kök yirmi sekiz dışarı iki kök yedi diye çıkar. ikiye bölerek yazarsak eksi üç artı kök yedi diye kökün birini buluyorum. Diğeri de tabii ki bunun eşleniği oluyor. Yani eksi üç eksi kök yedi oluyor. Dolayısıyla çözüm kümemiz E şıkkı. yirmi üçe bakıyorum. Bir karmaşık sayı verilmiş. Reel kısımla imajiner kısmın toplamı. Şimdi bu karmaşık sayıyı bir ifade etmeye çalışalım. Kök dört iki. Kök dokuz artı üç i'dir. Bunun reel partı iki. İmajiner tarafı da artı üçtür. Bunları toplamamız istenmiş. Toplarsak beş olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. yirmi ikinci soruya bakacağım. Denklemin farklı iki, bu farklı kelimesi önemli. İki kelimesi önemli. Gerçel kök, o da önemli. Eğer iki farklı gerçel kökümüz varsa diskriminantımızın sıfırdan büyük olması gerekir. B kare eksi dört A C'yi hesaplayalım. B'nin karesi dört. Eksi dört çarpı A değerimiz, yani baş katsayımız m eksi bir, sabit terimimiz de bir. Bunu sıfırdan büyük yapacağız. Önce dörde bölebilirim. dörde bölersem şu dörtler sadeleşecek. Sadece eksiyi dağıtacağım. bir eksi m artı bir büyüktür sıfır. M'i karşıya aldığım zaman m ikiden küçük oluyor. ikiden küçük demek şöyle yazılır. Eksi sonsuz iki. Tabi burada m için bir kriter daha var. Denklemin ikinci dereceden olabilmesi için kare katsayısının ya baş katsayının sıfırdan farklı olması gerekiyor. Bunun sıfırdan farklı olması gerektiğini az önceki soruda test etmiştik. M bir de olamayacak. Fakat benim bu yazdığım en son şu aralıkta bir de var. O zaman bu aralıktan biri çıkarmamız gerekiyor. Slash deyip ya da fark deyip bir dememiz lazım. Doğru cevap E seçeneği olur. yirmi dörde bakalım. Bir karmaşık sayı tanımlanmış A artı B diye, karşı tarafta üç var. Aslında üçün yanında sıfır i var. Ve iki karmaşık sayının eşit olması için reel kısımların birbirine eşit olması gerekir. Yani A üç. İmajiner kısımların da birbirine eşit olması gerekir. Yani B sıfır. üç de sıfırı çarparız. Çarpım sonucu sıfır olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Şimdi yirmi beşte iki karmaşık sayı çarpmamız istenmiş. Bu biraz uğraştırıcı bir soru. Tek tek çarpacağız. Dikkatli bir şekilde ne hata yapmayalım diye. altı kere iki on iki. altı kere beş i. otuz i. Eksi i kere iki. Eksi iki i. Eksi i kere artı beş i. Eksi beş i kare. Şimdi i kare de eksi bir olacağı için bir sonraki basamakta şu i kare yerine eksi bir yazıp öyle işlem yapacağım. Şu on ikiyi yazalım. otuz i'den ikiyi çıkarsa yirmi sekiz i olacak.
İ kare eksi bir de bir de elinde eksi var. Artı beş oldu orası. Şu i'yi biraz daha canlı yapalım. on yedi ile iki, on iki ile beşi toplarsak on yedi artı yirmi sekiz i oldu. Çarpımlarımızın değeri. Doğru cevap A seçeneği. yirmi yedide bir en sade hal sorusu verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi? Burada da yine test tekniği. Mesela x yerine üç, y yerine iki vererek burayı hesaplayabiliriz. Ama tabii biz uzun uzun hesaplayalım. Önce parantez içi yapılır. Şimdi parantez içinde de payda işleyeceğiz. İlk kesrimizi x artı y ile, ikinci kesrimizi x eksi y ile genişleteceğiz. Bu durumda x artı y'nin karesi oluyor. Birinci kesrin pay kısmı. Şimdi paydalarımız ortak. O yüzden şöyle eksi diyelim. O da x eksi y'nin karesi olacak. Ortak paydaya toplarsak x eksi y, x artı y diye iki kare fark olacak. Bunu çarpmayacağız. Duracak burada. Bir de ters çevirip çarpacağımız bir ifade var. Çarpı diyorum. Ters çevirsem x artı y yukarı gelecek. X y aşağı gelecek. Şimdi şu da iki kare farkı. Dörtgen için aldığım şey. Bunu iki kare farkını da yap- yapabilirim. Ya da karelerini açıp fark çıkartabilirim. Ben önce iki kare farkından faydalanacağım. Şimdi ilk parantez eksi dağıtma parantezi olsun. Yani şu x artı y'yi yazalım. Eksiyi öndeki paranteze dağıtırsam şöyle oluyor. Eksi x artı y çarpı ikinci parantez eksiyi artı yapma, yani toplam parantez olsun. Artı x eksi y. Şimdi birinci parantezde x'ler gidiyor, iki y kalıyor. İkinci parantezde y'ler gidiyor, iki x kalıyor. Paydamız x eksi y, x artı y. Şimdi devam edelim işlemlerimize. Şimdi x artı y'ler sadeleşiyor. X çarpı y'li terimler de sadeleşecek. İkilerin çarpımından dört, paydamızda da x eksi y kalacak. Doğru cevap dört bölü x eksi y, C seçeneği. yirmi altıya bakalım. Yine en sade şekil nedir diye sorulmuş. Çarpanlara ayırıp sadeleştireceğiz. X kare eksi dört x artı üçü şöyle çarpanlara ayırırız. X eksi bir, x eksi üç diye. X kare eksi beş x artı altıyı da x eksi iki, x eksi üç diye ayırırız.
Arada toplama işareti var. X kare artı iki x eksi on beşi x artı beş x eksi üç diye ayırırız. X kare artı üç x eksi onu da x artı beş x eksi iki diye ayırırız. Şimdi sadeleşen terimlerimiz var. Mesela birinci ifadenin x eksi üç terimleri sadeleşti. İkinci ifade x artı beş terimleri sadeleşti. Kalan terimlerde paydalar ortak. X eksi iki, o yüzden ortak paydaya toplayalım bunları. X eksi iki paydasında payları toplarsak iki x eksi dört. Şu ikisini topladım. Dikdörtgen için aldığım terimleri topladım. iki x eksi dördü de iki parantezinde yazarsam x eksiler de sadeleşecek. Geriye iki kalacak sadece. Yani en sade şekli ikiymiş. Doğru cevabımız B seçeneği olur. yirmi sekize bakalım. Yukarıda şekilde A B C üçgen. İçinde bir kare var. Sarı. Diklik verilmiş. B C olarak üçgenin tabanı var. A H olarak üçgenin yüksekliği var. E D olarak da karenin bir kenarı var. Yeşil bölgenin alanı nasıl bir cebirsel ifadeyle bulunur? Üçgenin alanından karenin alanını çıkarmamız gerekecek. Şimdi üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani şu iki ifadeyi çarpmamız lazım. Tabanımız üç artı dört, yüksekliğimiz de iki A. Bu ikisini çarpıp ikiye böleceğim. Sonra bundan A kareyi çıkaracağım. Kenarı A olan, şurada kenarı A olan sarı bir karemiz var. Alanı A kare. üç A artı dört ile iki A'yı çarpalım. Bir de ikiye bölelim. Alt tarafta çarpıyorum. üç A artı dört çarpı iki A bölü iki. Tabi bu ikiler sadeleşti. Sadece A'yı çarpmam lazım. Burayı A'yı dağıtırsam üç A kare artı dört A oluyor. Şimdi karemin alanı da A kare. Bundan da A kare çıkartayım ki yeşil bölgenin alanını ifade eden cebirsel ifadeyi bulabileyim. üç A kareden bir A kare çıkarsa iki A kare artı dört A olur. Bunu ortak paranteze alalım. iki A parantezine alırsam A artı iki olacaktır. Doğru cevabım C seçeneğidir. yirmi dokuza bakalım. İki tane eşitlik var. Buna göre köklü ifadenin değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi dikkatli bir öğrencim dokuz on ikiyi görünce on beşi hemen cevap olarak söylemesi gerekir aslında. Şimdi burada sorulan şey şu. Tabii parantezi dağıtmak lazım. Şimdi a kare x kare Kökün içindeki parantezi dağıtıyorum. Sonra a kare y kare. Bir de b kare x kare ile b kare y kare var. Şimdi bu her terimde bir kare var. Hem b'de hem x'te hem de y'de. Şimdi bu kareleri elde etmek için buradan çift taraflı kare almamız gerekecek. Her iki eşitliğinden de. Ve tam da alt alta, alt alta yazılan şeyler toplanacağını da biliyoruz. Sonra toplayacağız bunları. Ve büyük bir ihtimalle, yani yüzde yüz büyük bir ihtimalle demeyeyim, bu ifade çıkacak. Şimdi ax artı by'nin karesini alırsam a kare x kare geliyor. Şu sol taraftan yazmaya başlayalım. A kare x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da geliyor tabii. Orası iki a b x y diye dörtlü bir çarpım olacak. Bir de b kare y kare. Şu alttakinin karesini tam altına yazalım. O da b kare x kare gelecek. Yine birinci ile ikincinin çarpımının iki katından bu sefer eksi iki a b x y gelecek ki bu ikisini topladığımız zaman bu iki a b x y terimler gidecek. Sonra eksi a y'nin karesinden a kare y kare gelecek. Şimdi bunları toplarsam şu terimler birbirini götürüyor ve tam da benim istediğim şey kalıyor. A kare x kare, şuraya kare koymayı unutmuşum, hemen koyalım. B kare y kare, b kare x kare ve a kare y kare. Yani kısaca dokuzun karesiyle on ikinin karesini toplayacakmışız ki seksen bir ile yüz kırk dört demektir bu. Ve yine şey iki yüz yirmi beş oluyor. Yani dediğimiz şey doğrumuş. dokuz, on iki, on beş sorulmuş. Şurası iki yüz yirmi beş olduğuna göre karekökü de on beş olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. otuzuncu soruya bakıyorum. Bu x kare eksi x artı bir eşittir sıfır. Bu iki küp farkının, e, düzeltiyorum, iki küp toplamının uzun çarpanı. Yani bunun bir eşleniği var. Küp eşleniği. Onu hemen her iki tarafı çarparak x artı bir ile çarparak oluşturuyorum. Sağlı sollu x artı bir ile çarpıyorum. Bu iki terimin çarpımı x küp artı bir küp yapar. Sağ tarafın çarpımı ise sıfır yapıyor. Buradan şu sonuca vardık. X küp eksi bir. Ama sakın buradan x eksi bir yorumu yapmıyorduk. X eksi bir değil. Başka bir x var. Küpü eksi bir olan. Şimdi bana da x üzeri yirmi üç sorulmuş. Şimdi yirmi üçüncü kuvveti şöyle ifade edelim. Küpün yedinci kuvveti ama bu yirmi bir oluyor. yirmi üç olması için bir x kare, x kareyle çarpmamız lazım ki x üzeri yirmi üçü elde edebilelim. Şimdi x küp eksi bir olduğuna göre eksi birin yedinci kuvveti yine eksi. Onu x kareyle çarpacağız. Yani netice eksi x kare oldu.
Şimdi bunu şıklara koymazlar. Şu x kare eksi x artı bir eşittir sıfır eşitliğinden şu soruda verilen en baştakini bir kere daha yazalım. Oradan x kareyi çekeceğiz. Artı bir eşittir sıfır. X kareyi burada yalnız bırakırsam eksi x ile biri karşıya atacağım ki o da x eksi bir olarak geçecek. Ama bana eksi katı lazımdı. Bir de eksiyle çarpacağız onu. Eksi x artı bir olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Matematik çözümleri burada sona erdi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.